Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kapsül Tarih'te bugün Amerikan Vakıfları dosyasını açıyoruz. Cumhuriyet'in kuruluşunda Amerikan vakıfları nasıl bir fonksiyon icra eyledi ve kimlere burslar verildi, kimler devşirilmek istendi ve Türkiye'de soldan veya sağdan kimler Amerikan vakıflarından burslar alarak Amerika'ya gitti ve onların yanında çalıştılar ve daha sonraki hayatlarında da bunun izleri görülüp görülmediğini kısaca anlatacağız. Vaktimiz el verdiği oranda. Bakalım Amerikan vakıfları Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında nasıl bir rol oynamış? Amerikan vakıfları zannedilir ki genellikle Türkiye'de solun oynadığı bir oyun, bir manipülasyon sonucu Amerika Türkiye'ye Demokrat Parti döneminde geldi diye bir algı oluşturulmuştur. Yalandır, iftiradır ve böyle bir iftirayı o kadar uzun süre tekrarlayarak milletin kafasına soktular ki sanki Demokrat Parti Amerika'nın en büyük dostuymuş gibi. Halbuki İsmet İnönü 1960 Nisan'ında mecliste yaptığı konuşmada Amerika'yı Türkiye'ye biz getirdik. Amerikan halkıyla ve Amerikan devletiyle Türk devleti ve Türk halkının bağlanmasını, birbirini sevmesini biz sağladık. Dolayısıyla o da darbede Amerikalılara göz kırpıyordu bir ay sonra yapılacak darbede. Asıl Amerikancı biziz, Menderes asıl Amerikancı değildir diyordu. TBMM tutanaklarında bu konuşmayı bulabilirsiniz. Yalan da değil, gerçekten de İsmet İnönü 1919 yılında Kazım Karabekir Paşa'nın yayınladığı bir belgede Karabekir Paşa'ya yazdığı mektupta 1919 Ağustos'unda Amerikan mandasından başka bizim şu anda kurtuluş yolumuz yoktur. Amerikan mandasına girmekten başka bütün olarak bu ülkeyi korumak mümkün değildir. Böyle bir çözüm yoktur diye ifade etmişti. 1919'da belki Amerikan mandasına sokmayı başaramadı ama 1945-46 yıllarında Türkiye adı konulmamış bir manda idaresinin altına girdi. Amerikan mandası Türkiye'de 1945-46'dan sonra uzun yıllar, özellikle de 60'ların ortasına, hatta 80 darbesine kadar, hatta 28 Şubat'a kadar hükümferma olmaya devam etti. Dolayısıyla CHP'nin ve İnönü'nün döneminde Amerikan vakıfları, Amerikan devletiyle ilişkiler direkt kurulamasa bile vakıflar aracılığıyla 1920'li, 30'lu, 40'lı yıllarda çok sayıda icraat yaptılar, çok sayıda kurum açtılar Türkiye'de. İşte bunlardan bir tanesi Ankara'daki Hıfzı Sıha Enstitüsü'dür efendim. Siz bakıyorsunuz Hıfzı Sıha Enstitüsü. Türkçe diye biliyorsunuz. Biz kurduk zannediyorsunuz ama hayır. Rockefeller Vakfı kurdu onu. Rockefeller Vakfı. Hatta şu pandemi döneminde efendim Çin'e biz 800 bin aşı yollamışız dedikleri bir algı çalışması vardı ya. Aslında o Rockefeller Vakfı'nın laboratuvarlarında hazırlanmış Amerikan vakıfları arasındaki bir aşı transferinin belgesiydi. Yani Çin'deki Amerikan Vakfı Rockefeller'le Türkiye'deki Rockefeller Vakfı arasındaki aşı transferiydi. Burada fazla kalmış, onu Çin'e gönderiyorlardı. Biz değiliz. Devrede biz yokuz. Biz Amerikan vakıflarına eğitimi, sağlık Hizmetlerini, tarımı danışmanlık seviyesinde, müşavirlik seviyesinde Amerikalılara bırakmışız. Hatta vakıflar aracılığıyla da Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nü ve onun yanında da bir hemşirelik okulunu Ankara'da açmışız. Hala bina duruyor. Çıplak bir adam bir tekerleği itiyor. Hala heykel olarak da orada duruyor bu. Dolayısıyla o okulun müdürü Amerikalı, müdür yardımcısı Amerikalı, diğer müdür yardımcısı Amerikalı ve bu olaylar 1930'lu yıllarda Türkiye'de Amerikan vakıfları cirit atıyordu. Öyle bağımsızlık, bağımsızlık falan deniliyor ama Amerikan devleti direkt olmamakla birlikte Ford Vakfı, Carnegie Vakfı, Rockefeller, buna mümasil bir takım vakıflar Türkiye'de gerçek anlamda cirit atıyordu. Müsteşarlar, müşavirler gönderiyorlardı, danışmanlar gönderiyorlardı ve biz de istiyorduk bunları ve bu şekilde Türkiye'nin kuruluşunda Amerikan vakıflarının direkt rolü vardır. Bu dediğim gibi tarımda uzmanlar çağrılmıştır. Tarımı geliştirmek için Amerikan vakıflarından yararlanılmıştır. John Dewey başta olmak üzere bazı Amerikalı uzmanlar çağrılmıştır. Eğitim sistemimizi Amerikalılar dizayn etmiştir. Aynı şekilde sağlık hizmetleri de düşünün. Bugün Sağlık Bakanı Amerika'ya gitse, 3 ay Amerika'da kalsa, 3 ay boyunca vekaletle yönetilse Sağlık Bakanlığı ne dersiniz? Yuh dersiniz değil mi? Ama Refik Saydam 1930'lu yıllarda Sağlık Bakanı iken gitti, 3 ay Amerika'da kaldı. Orada eğitim gördü. Ne öğrendi? Türkiye'de doktorlukta öğrenemediği ne bilgiler öğrendi orada? Konuşalım, tartışalım ama bilgi olmadan da tartışmayalım. Bakın güzel bir doktora tezi hazırlandı. Bu doktora tezinde bu vakıfların nasıl modern Türkiye'nin oluşumunda etkili olduğunu detaylarıyla anlatıyor. Herkese tavsiye ederim. Şimdi ikinci fasla geçelim. Türkiye'den nasıl adam devşirdiler? Nasıl Türkiye'deki siyasetçileri, aydınları, sanatçıları, ilim adamlarını Amerikan burslarıyla nasıl kendi ülkelerine hizmet edecek ve kendi ülkelerinin davasını bu ülkede ikame edecek, bu ülkede yerleştirecek insanlar yetiştirmek için ne gibi çabalar sarf ettiler? Herkesin dilinde Fulbright bursu. Amerika'da Fulbright bursuyla Türk eğitimini ele geçirdi. Ya bırakın Fulbright bursunu. Fulbright bursundan daha önemli bir mesele var. Amerikan vakıflarının Türkiye'de yaptığı eylemler, Türkiye'de yaptığı icraatlar, bunları konuşalım. Fulbright bursu da bunun bir parçası elbette. Ama sadece Fulbright bursuna takılmayalım. Nice Fulbright'lar var. İşte bakın size Türkiye'den devşirilen, Türkiye'den desteklenen, gerek Türkiye'de burs verilerek gerekse Amerika'ya götürülüp orada eğitim görmeleri sağlanarak Amerikan hizmetlerine, Amerikan zihniyetine, Amerikan emperyalizmine şöyle ya da böyle katkıda bulunacak aydınlar yetiştirmek için neler yapmışlar? Bakın Yıldız Kenter değil mi? Asıl soyadı Akçan. Evlenmeden önceki soyadı Akçan. Yıldız Kenter Amerikalılar tarafından burs verilerek kendisi desteklenmiş olan bir sanatçıdır. Ekonomist Profesör Sadun Eren, solcu, sosyalist ama Amerika'da eğitim görüyor. Bu solcuların görünüşte anti-Amerikancı ama gerçekte Amerika'nın ekmeğini yiyen adamlar olmalarına dikkat edin. Bu listede onların isimleri daha gelecek. Profesör Ömer Lütfi Barkan, Osmanlı tarihçiliğinin Cumhuriyet devrindeki 5 büyük isminden birisi. O da Amerika'ya gönderilmiş ve Amerika'da efendim burs verilerek desteklenmiş. Türkiye'de sağ şovenizmin Öncülerinden Profesör Doktor Aydın Yalçın. O da Amerika'da eğitim görmüş, Amerika'da yetiştirilmiş kişilerden birisi. Ama bir taraftan Sabri Ülgener. Hiç tahmin etmezdim, hiç beklemezdim ama Profesör Doktor Sabri Ülgener ki zihniyet meselesi üzerine önemli çalışmalar yapmış birisidir. O da Amerikan bursuyla, Rockefeller bursuyla Amerika'ya gitmiş ve orada araştırma yapmış. Şimdi bunun için dilekçe veriyorsunuz. Ben Amerika'da çalışmak istiyorum, Amerika'yı seviyorum, Amerika'yı destekliyorum. Dolayısıyla Amerika'nın bana destek olmasını istiyorum diye dilekçe yazıyorsunuz. Bu doğrultuda oluşturulan jüri sizi gönderiyor. Devam ediyorum. Solcuların pek sevdiği Tarık Zafer Tunaya. O da Amerikan vakıflarından burs alan solculardan birisi. Yakınlarda vefat eden Mete Tunçay. Türkiye'de post Kemalizmin en önemli isimlerinden birisi. Sol tarihi denilince, solun tarihi denilince ilk akla gelen isim o da Amerika'da Rockefeller bursuyla okumuş aydınlardan birisi. Enteresan değil mi? Ama tek taraflı çalışmıyorlar. Ünlü romancımız ve şairimiz Ahmet Hamdi Tanpınar'a ne diyeceksiniz? Ahmet Hamdi Tanpınar mektup yazıyor. Kitapta var detayları. Ve Amerika'da ben çalışma yapmak istiyorum, orada görmek istiyorum diye Amerikan vakıflarından burs alarak Amerika'ya gidenlerden bir tanesi de Ahmet Hamdi Tanpınar. Beş Şehri, Huzuru, efendim Mahur Beste'yi okurken bunları da göz önünde bulundurun muhakkak. Cahit Tanyol, sosyolog, İstanbul Sosyoloji'nin kurucusu. O da aynı şekilde. Hilmi Ziya Ülken, felsefe tarihçisi, sosyoloji tarihçisi. Direkt gitmiyor ama Türkiye'deki Amerikan vakıflarının çalışmalarına katılıyor. Yalova Konferansı var. O konferansta yönetim kurulunda yer alıyor. Mümtaz Turhan, o da sağın önemli isimlerinden birisi. Batılılaşmanın neresindeyiz, Garplılaşmanın neresindeyiz diye kitap yazan, Kültür Değişmeleri diye kitap yazan Mümtaz Turhan. Çok ilginç isimler. Nezih Neyzi, o da yine liberal şey. Fethi Okyar'ın oğlu Osman Okyar, ikinci başbakanımız ve Serbest Fırkayı kuran, Paris ve Londra Büyükelçiliğini yapmış olan Fethi Okyar, Adalet Bakanlığı yapmış olan Fethi Okyar'ın oğlu Osman Okyar, Amerikalılar tarafından desteklenen isimlerden bir başkası. Devam ediyorum. Özellikle Rusya tarihi üzerine çalışmış olan, kendisi Sovyetler Birliği'nden Türkiye'ye gelmiş olan Akdes Nimet Kurat. Akdes Nimet Kurat'ın Amerikan başkanları, Amerikan tarihi üzerine bir kitabını gördüm. Dedim ya ne alakası var? Adam Rusya tarihi çalışıyor, Amerika tarihiyle ne alakası var? Ama Akdes Nimet Kurat da Amerika'ya götürülüp orada eğitim verilen, desteklenen kişilerden birisi. Türkiye'deki sol edebiyatın önemli isimlerinden Bilge Karasu, Enver Ziya Karal, Osmanlı tarihçisi, yakın dönem Cumhuriyet tarihçisi ve Profesör Halil İnalcık. O da bir anda Amerika Birleşik Devletleri tarihiyle bir kitap çeviriyor Halil İnalcık Hoca. Hiç Osmanlı tarihçisisin sen ama oraya gidiyor. Amerikalılara bir nevi işte o diyet borcunu bu şekilde ödüyor. Amerika Birleşik Devletleri Tarihi adlı bir kitabı Türkçe'ye tercüme ediliyor. Yakınlarda yeniden basıldı. Kasım Gülek siyasetçi olarak bunların içerisinde CHP'nin ağır toplarından, Muhsin Ertuğrul bunlardan birisi ve Bülent Ecevit. Evet, Bülent Ecevit Türkiye'de 1957 yılında meclise giriyor. Meclise girmeden önce Amerika'ya gidiyor. Kendisine Rockefeller bursuyla Harvard Üniversitesi'nde kitap okuması için burs veriliyor. Nerede öyle bir burs bana çıkmadı bugüne kadar? Bülent Ecevit'e niye çıktı? Oradayken milletvekilliğine aday olduğu haber Geldi, atladı geldi. Amerika'ya gitmek Bülent Ecevit'in önünü böyle açmış oldu. Ve onun tavassutuyla Deniz Baykal, Deniz Baykal da CHP'nin diğer bir genel başkanı. O da Amerikan bursuyla orada eğitim görmek üzere gitti. Fahir Armaoğlu, Suat Sinanoğlu, Oktay Sinanoğlu'nun babası, Solcu Vedat Günyol, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Halide Edip bunlardan sadece bazıları. Dolayısıyla sevgili dostlar, Amerikalılar bayağı 1920'li, 30'lu, 40'lı, 50'li yıllarda bizim aydınımızı devşirip kendilerini destekleyecek bir yaratıcı zümre meydana getirmek için uğraşmışlardı. Bu da o vakıfların gerçekte kuruluş amacının Türkiye'deki bir aydın zümreyi kendi lehine çevirmek için uğraşması anlamına geliyordu ki Soğuk Savaş döneminde bunu büyük ölçüde başardılar. Evet, bugün Türk-Amerikan ilişkileri tarihinde farklı bir boyuta, Amerikan vakıflarının fonksiyonuna dikkat çekmiş olduk. Bir başka bölümde yeniden buluşacağız ama lütfen alta yorumlarınızı, beklentilerinizi ve beğenilerinizi lütfen eklemeyi unutmayın.